Güvenli ve hızlı al-sat yapabileceğiniz kripto para borsası Sporcu Dostu Naryex Gündem Özel'i sunar.
Bugün gerçekten çok değerli başkanımızla birlikteyiz. Adalet Partisi Genel Başkanı Vecdet Öz'le birlikteyiz. Sayın Doktor Vecdet Öz'le bugün Türkiye'yi konuşacağız. Son zamanlardaki yapmış oldukları çalışmaları konuşacağız. Ve takibinde de en son genel anlamdaki şubelerin ve Türkiye geneli içerisindeki teşkilatlamayı konuşmuş olacağız. Seçime hazır mı? Türkiye'deki gidişatın nasıl olduğunu ve Türkiye'de değişime ihtiyaç var mı? Onu konuşacağız. İki tane ittifak var Türkiye'de. Hangi ittifakla yürüyeceğimizi konuşacağız. Tabii bunu programın içerisinde göreceksiniz. Bizi izlemeye devam ediyoruz. Sayın Başkanım, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Osman Bey. Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Hepimizin inşallah yolu açık olsun. Türkiye'nin önü ve yolu açık olsun inşallah.
Evet. Tabii siyaset olunca bugün de siyaset konuşacağız. Siyasetin güzel şeylerini konuşacağız.
Tabii ki.
Öncelikle sevgili Vizyon 58 izleyicileri sizi yakinen bir tanımak isterler.
Tabii ki.
Vecdet Öz kimdir diye. Buyurun.
Osman Bey, ben siyasete de bürokrasiye de yabancı değilim. Bizler Adalet Partisi ismini tabii 50-55 yaş üstü hatırlar, bilir. Geçmişte Süleyman Demirel'in partisidir. Süleyman Demirel'in sağlığında 2015 senesinde partimizi kurduk. Süleyman Bey'in siyasi vizyonu, gelecekle ilgili görüşlerini ben çok önemsiyorum. Sadece onun değil, Necmettin Erbakan Hoca'nın, onun da bürokratı oldum Necmettin Erbakan Hoca'nın da o dönemlerin.
Allah rahmet eylesin herkese.
Dolayısıyla Allah rahmet eylesin. Rahmetli Ecevit'in, o dönem Alparslan Türkeş'in, hep onların bulunduğu dönemlerde bürokratlık yaptık. Tabii ki siyasete şöyle yakınım. Ben de Adalet Partisi'nin gençlik kollarından geliyorum. Bizim dedelerimiz Demokrat Partili, babalarımız Adalet Partiliydi. Sonra biliyorsunuz Adalet Partisi'nden o tarihte Milli Nizam Partisi, Anahtar Partisi dediğimiz parti koptu. Erbakan Hoca anlaşamadı, ayrıldı. Daha sonra Milliyetçi bir parti çıktı. Rahmetli Türkeş'in partisi çıktı. Milli kanadımızdı bizim. Uçağın kanatları bunlar. Kanatlar kopmak suretiyle ayrı ayrı partilere dönüşüverdiler. Dolayısıyla eskiden biliyorsunuz bir Demokrat Parti vardı, bir Cumhuriyet Halk Partisi vardı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin ana gövdesinden işte o zaman CHP çıktı, DSP çıktı. Onlar yavruladılar. Bizim Demokrat Parti de yavruladı. İkinci jenerasyonu Adalet Partisi'dir. Üçüncü jenerasyonu Doğru Yol Partisi oldu. Ama yolda giderken kanatlar koptu. Adalet Partisi iken ve Erbakan Hoca bizim görüşümüzden de aynı. Muhafazakar kanadımızı temsil ediyordu. Dolayısıyla bize Süleyman Demirel'in şu tavsiyesi oldu. Ben de Süleyman Bey'in Sağlık Bakanlığı müsteşarıyım eski. Genel müdürlük görevi, bölge müdürlüğü görevi yaptım. Dolayısıyla müsteşar yardımcısı, müsteşarlıktan geliyorum. 11 sene ağır bürokrasiden geliyorum. Devleti çok iyi bilen bir kardeşinizim.
Devleti iyi biliyorsunuz için.
Çok iyi bilirim. Yani 1980'li yılların, 90'lı yılların kadrolarında çalışmış olan, gençlik teşkilatından gelip siyaseti hazmetmiş, gerek siyaseti gerekse bürokrasiyi iyi bilen kişileriz. Bir de benim devlet kimliğimin dışında, yani devlet adamıyız ama devlet adamın siyasi kimliğimizin dışında hocalık kimliğimiz var, üniversite hocalığı. Ben aynı zamanda Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nin öğretim üyesiyim.
Evet.
Orada tıp fakültesinin bünyesinde Adli Tıp Enstitüsü vardı. Adli Tıp Enstitüsü'nün eski Tıp Bilimleri Anabilim Dalı Başkanıyım. Aynı zamanda hocayız. Bir tane kitabım var, ders kitabım. 100'ün üzerine bilimsel yayınım var. Ben üniversitedeki görevimle bürokrasi görevini beraber sürdürdüm. Rica etmiştim o tarihte. Refah Yol döneminde Erbakan Hoca'ya rica etmiştim. O da kabul etmişti. Ve Tansu Çiller'le beraber iktidar olduğu dönemde Refah Partisi, Doğru Yol Partisi o döneminde bürokratı oldu. Dolayısıyla devlette çok uzun süre görev yaptık. Bizlere şu öğretildi Süleyman Demirel tarafından. Çocuklar dedi, devlet size şunu öğretir. Devlet bir okuldur. Dışarıdan hep dedi merak edersiniz, şunu da yapsak, bunu da yapsak. Size devlet ne yapmayacağınızı öğretir dedi. Yapmayacağınız şeyler Türkiye'de yapacağınız şeylerden daha önemlidir. O yapmayacağınız şeyleri yaptığınız zaman Türkiye'yi sıkıntıya sokarsınız, felakete sürüklersiniz. O yüzden dedi dışarıdan gelen, özellikle belediyecilikten tabii gelen belediyecileri küçük görmüyorum. Belediyecilik ayrı bir meslek. Geldiği zaman devlete görev yapmaya başlarsa Genelkurmay Başkanı zabıta müdürü zanneder. Dolayısıyla polisi, emniyeti zabıta memuru zanneder. Hepsi de ayrı ayrı değerlidir, yerinde değerlidir ama karıştırdığınız zaman devletin çarklarında değişik işler yapmaya başlarsınız, sıkıntılı işler yapmaya başlarsınız. Devleti küçük görmüş olursunuz. Devlet denilen muktedir bir güçtür ya da hiçtir. Biraz devlet olunmaz. Devleti devlet gibi yönetmek lazım. Devlet adamı gibi yönetmek lazım. Devletin en başı karara en son imza atandır. Kararı ilk veren değil. Devletin içinde bir diplomasi vardır. Bürokrasi diplomasisi vardır. Bir de uluslararası diplomasi trafiği vardır. Cumhurbaşkanı da, başbakan da, bakan da bunlara sonradan dahil olur. Altyapısını bürokratlar hazırlar.
Tekamül ettirir, en zararsız hale getirir. İlişkiler tatlıya bağlanır. Usulen de devletin başı karar verir.
İmza atar.
Şimdi biz Adalet ve Kalkınma Partisi bizim devamımız olan bir partidir. Adalet Partisi'nin devamı olan bir partidir. Dolayısıyla Erbakan Hoca bizim devamımız olduğuna göre Adalet Partisi'nin, yani bunlar yavrulamış, yavrulamış, sülale genişlemiş. Güzel bir şeydir ama Peygamber Efendimiz ne demiş? İşi ehline teslim ediniz. İstişare önemlidir demiş. İstişare etmeden, fikrin üzerine bir gece yatıp da uyumadan, ertesi gün birkaç kişiye daha sormadan biz karar vermemeyi öğrendik. Bize geçmiş dönem bunu öğretti. Erbakan Hoca'dan da bunu öğrendik. Süleyman Demirel'den de bunu öğrendik. Koalisyon dönemlerinde çalıştık. Eski liderlerin hepsini çok iyi tanıdık. Bunu öğrendik. Yani yandım piştim elhamdülillah der ya Mevlana felsefesi. Bunu öğrendik. Edep ya Resulallah, biz bu ilk önce diplomasi kapıdan girmeden girmemeyi öğrendik. Diplomasi ilk önce çok önemlidir. Bu ulusal ölçekte ve uluslararası ölçekte.
Evet.
Dolayısıyla ben hem hocalık kimliğimle, hocalar biliyorsunuz üniversite hocaları araştırmaya önem verir. Ölçme tartma yöntemi vardır. Biz ölçeriz, tartarız. Devlet pahalı bir kumaştır. Makası bir kez yanlış vurduğun zaman kumaş ziyan olur. Dolayısıyla bu işi hem devlet adamı gözüyle, eski bir siyasetçi gözüyle, hoca gözüyle, her şeyden önemlisi bir unsur daha var. Ben bir köylü çocuğuyum. Samsun'un Çarşamba ilçesinin bir köyünden geliyoruz, yetiştik. Yani köylü olmayı, çiftçi olmayı, hayvancılığı çok öğrendik. İlkokula hep kanı arabasının arkasında gittik. Ayağımızda da cislavet pabuçlarla, lastik ayakkabılarla gittik. Ben 63 yaşındayım. Dolayısıyla o dönemleri yaşadık. Köylülüğü çok iyi biliyoruz. Babamız esnaflık yaptı kasabada. Esnaf tezgah arkasında ve üretimhanelerde yetiştik. Dolayısıyla esnaflığı piyasa ekonomisinde çok iyi biliyoruz. Her şeyden önemlisi edep, adab nedir? Siyasi edebin, adabın ne demek olduğunu devlette öğrendik. Allah razı olsun büyüklerimizden. Böyle bir mükellef bir yoldan geliyoruz. Eksiklerimiz tabii ki vardır. Büyüklerimizin de geçmişte eksikleri vardır. Özür dileyerek ilk önce kürsüye çıkıyoruz. Hatamız olursa affola diyoruz. Sesimizi yükseltmeden konuşarak Kur'an-ı Kerim'de der ya, hani ayeti kerimede bağırmayın, eşekler gibi anırmayın der. Yani bu Allah'ın kulak çekerek dini öğretmiş ama bir bakıyorum Müslüman geçinenlerin hepsi avazı çıktığı kadar bağırıyor. Ne Allah tanıyor, ne kitap tanıyor, ne kul hakkı tanıyor, ne yetim ne öksüz tanıyor. Bu bizler için bir üzüntü verici bir hadisedir. Siyasete bu yüzden atıldık. Adalet Partisi zaten eski bir partiydi.
Oraya geleceğim şimdi Türkiye'de.
76 senelik bir köklü misyonu vardır.
Doğru.
Yani bir kere sıçramıştır. Yüzlerce milletvekili mezun etmiştir siyaset okulundan. Yüzlerce belediye başkanı mezun etmiştir. Sivil toplum örgütleri kurmuşuz. Biz bu işi çok iyi biliyoruz. Şu anda anlaşıldı ki mevcut yönetimden A partisi, B partisi demiyorum. Hepsi acemi. Acemice konuşuyorlar ve pervasızca kavga ediyorlar. Bu bizde yok. Biz böyle öğrenmedik. Allah nasip ederse biz Türkiye'yi yönetirsek seviye, seciye, üslup, adab, edep her şeyden önemli tecrübedir.
Onun için mi ülkede?
Bakın siyasetin tecrübesi çok önemlidir. Siyaseti tecrübeli bir parti, siyasette tecrübeli bir parti, bir ülkedeki huzur, güven, istikrar duygusunun her şeyden önemlisi de milli meselelerin yegane teminatıdır. Biz bu teminat olarak tekrar kurulduk.
Oraya geleceğim. Şimdi tabii Türkiye'de birçok parti var. Sayısı belki çoktur ama sizin bir avantajınız var. Bu gelecek seçimin arefesinde şeye giriyorsunuz, sandığa giriyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki giriyoruz.
Niçin düşündünüz bu çok partinin olduğu ve Adalet Partisi'nin çok eski olması bugüne kadar, niye bugüne kadar kaldınız? Gerçekten de bugün bu yola çıktıysanız şu anki durum nedir?
Şimdi bakın, dedik ya tecrübeden açtık. Biz rahmetli Süleyman Demirel'in yanına parti kurmak üzere gittik. Biz biliyorsunuz Demokrat Parti kuruldu. Adalet Partisi arkasından Doğru Yol Partisi oldu. Ve bir yan kolu olarak da Anavatan Partisi çıktı. Merkez sağ partiler bunlar. Özal da biliyorsunuz Süleyman Demirel'in Başbakanlık dönemindeyken Devlet Planlama Teşkilatı müsteşarıydı. Aynı zamanda Başbakan müsteşarıydı. İki görevi bir arada yürütüyordu. Girme çıkmadır. Dolayısıyla bunları biz hepsini tanıyoruz. Süleyman Bey'in yanında da biz rahmetli Recep Yazıcıoğlu vardı. Merkez Erzurum valisi, Merkez valisiydi biliyorsunuz.
Allah rahmet eylesin.
Erzincan valisi oldu. Denizli valisiyken de rahmetli oldu. Benim çok eski dostumdur.
İz bırakanlardan.
Bir de Muhsin Yazıcıoğlu da benim çok yakın arkadaşımdı.
Allah kanıyor.
Kader arkadaşımdı, yol arkadaşımdı. Onlarla da çok uzun yıllar beraber olduk. Partilerimiz ayrıydı ama milli meselelerdeki görüşlerimiz aynıydı. Dolayısıyla ben milliyetçi, vatansever bir adamım. Yani sonuna kadar Atatürkçüyüm, ondan sonra Cumhuriyetçi, ecdadın tamamına saygı duyan, bölünmez, tarihin bölünmez bütünlüğüne inanan bir insanım. Yani tarih bir tek parçadır. Gelir, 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 gelir. Cumhuriyette. Allah bir daha devlet kurmayı nasip etmesin.
Amin. Amin.
Bir de 16 devlet kurmuşuz. 16. devleti kurduk. 15 devletin niye yıkıldığını hesaba katmadan gidiyoruz. 16 devletle övünüyoruz ama 15 tane devletle yıkılmış. Bunun da yıkılmaması için 16. devletin Süleyman Demirel'i biz çok iyi dinledik. Erbakan Hoca ile çok iyi istişare ettik. Rahmetli Recep Yazıcıoğlu ile bir gün yanına gittik Demirel'in. Dedi ki Cumhurbaşkanımızdır, ombudsmandır, tecrübeli adamdır. En azından bize ne yapmamamız gerektiğini, ne yapmamız gerektiğini söylesin. Gittik. Aleyküm selam dedi bize. Selamun aleyküm dedik. Girdik, oturduk. Baba çok sempatik de bir insandı. Hoş geldiniz dedi. Ne içersiniz? Çayımızı, kahvemizi ikram etti. Biz de tatlımızı götürdük. Neyse babaya dedi ki biz parti kurmak istiyoruz. Rahmetli Recep Yazıcıoğlu'yla. Dedi ki bize iyi halt karıştırıyorsunuz dedi. <laughs> Baba mukallit adamdı. Vallahi Allah dedik, niye bizi böyle azarladı acaba? Evladım dedi, yeni parti tutmaz dedi bize. Neden tutmaz dedik. İşte Yaşar Nuri Öztürk o zaman kurmuştu biliyorsunuz. Kurmaya başladılar. Peki o zaman dedi. Yaşar Nuri Öztürk'ün partisini söyle bakayım bana da, adı ne dedi. Allah Allah, aklımıza gelmedi bir türlü. Bak dedi, Yaşar Nuri Öztürk meşhur, herkesin sevdiği, bildiği, tanıdığı bir adamdır.
Lakin dedi oy pusulasına gittiği zaman dedi Yaşar'ın Öztürk yazmıyor dedi. Parti yazıyor. Ya der ki dedi bizim Yaşar'ın partisi hangisiydi? Bakar bulamayınca ya vebale girmeyeyim babamın dedemin partisine vereyim diye eski partiye verir dedi. Çıkar orada dedi. Oyun boşa gitmesin diye dedi. Dolayısıyla dedi bu dedi öyle kolay iş değil. Hem dedi kendisi de meşhur olsun zararı yok ama partinin ilk önce dedi tanınıyor olması lazım. Partiyi hatırlamaz. Bakın şimdi Gelecek Partisi geçen hafta bir araştırma yaptırmış. Davutoğlu'nu tanıyanların oranı %80, Gelecek Partisi'ni tanıyanların oranı da %18,5 çıkmış. Şimdi Davutoğlu'nu tanıyor ama Gelecek Partisi'ni bulamayınca Davutoğlu'na oy veremez. Aynı şey. Aa, dedik bu çok doğru söylüyor. Burada tecrübe devreye girdi. Peki ne yapalım? Ben size ne yapacağınızı söylemem. Bana döndü dedi ki beni çok eski tanıdığı için bürokratı da. Yahu dedi eski tabirle özür diliyorum. Sen ağaç kabuğundan mı çıktın dedi bana. Estağfurullah dedim. Ne demek istiyorum diye. Yahu dedi sen hangi partiden geldin? Sen kimgillerdensin derler Anadolu'da dedi. Sen kimgillerden anladın mı demek istediğini? Ben dedim Demokrat Parti, Adalet Parti. Ben Adalet Partiliyim. Çünkü gençlik kollarında çalıştım. Babam Adalet. Ha dedi burada anlaşalım bir kere dedi. Peki suyu mu çıktı Adalet Partisi'nde dedi başka parti kuruyorsunuz? Veremeyeceğiniz bir hesabınız mı var dedi. Hakikaten veremeyeceğimiz bir hesabımız yok. Fakat o ara Demokrat Parti de kurulmuştu. Demokrat Parti de var efendim dedim. Doğru Yol Partisi de var. ANAP da var. Dedi ki ben Adalet Partisi'nin hesabını benden sorarlar. Veremeyeceğim bir hesap yoktur. Menderes kendi hesabını versin. Hem sonra intikam duygusu içerisinde olursunuz. Bir başbakan asıldı dönemin başbakanı dedi. Ben dedi niye telaffuz etmedim? İntikamın hesabını masaya taşımayalım diye dedi. Zırt pırt dedi. İntikam çıkacak ortaya. Herkes üzülecek. Bu defteri kapatalım. Doğru Yol Partisi'ne gelince ANAP'a Özal kendi hesabını versin. Tansu Hanım'a intikal etti. Tansu Hanım da kendi hesabını versin dedi. Ha, biz anladık o zaman. Adalet Partisi dönemi temizdir dedi. Bakın evladım dedi. Adalet Partisi, Demokrat Parti bir tane baraj kurdu. Biz dedi 8 tane daha kurduk. 9'a çıkarttık baraj sayısını. GAP projesini bitirdik. Türkiye'de bugün duble yollar varsa tek yolu açmadan duble olmaz dedi. Telgrafın direklerini dikmeden, elektrik direklerini dikmeden ne telefon gider ne dedi diğer bilişim sistemleri gider. Biz yollarını açtık. Köy yollarını açmak kolay mı zannediyorsunuz siz dedi. Kuyudan su çeken dedi köylüyü biz dedi suya kavuşturduk. Biz dedi barajlar kralı olduk. Dolayısıyla Süleyman Bey o zaman ne diyorsun baba dedik. Ne yapalım? Alın Adalet Partisi'ni, hayırlı olsun size dedi. İsim hakkı da babadaydı. Verdi bize. Adalet Partisi'ni kurmaya karar verdik. Rahmetli Recep Yazıcıoğlu'yla. Fakat ben tabii başa rahmetli Yazıcıoğlu'nu getirecektik. Rahmetli olunca dolayısıyla arkadaşlarımızla bir faaliyet içerisine girdik. Biz olduk partinin genel başkanı. 2015 senesinde partimizi açtık ve baba rahmetli olana kadar da bize danışmanlık yaptı. Akıl hocamız oldu. Dedi ki hiç acele etmeyin. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı biraz uzun sürecek. Çünkü dedi milli solüsyonlu parti, Cumhuriyet solüsyonlu partilerin ömrü dedi kısa oluyor ama din solüsyonlu partilerin ömrü uzun olur dedi.
Dine de zarar verir, kendine de zarar verir sonunda. Bu filmin bitmesini bekleyin dedi. Bu film bitecek. Nasıl bitecek? Bilemem dedi. Hüsranla mı biter, neyle biter? Ama dedi millet kafasını çevirdiği zaman bu partinin evveliyatını arar yine dedi. Kimgiller var, bizden kimler var dedi. Muhafazakar, merkez sağda bir parti arar. Ama bizler dedi Cumhuriyetçi, Atatürkçü bir partiyiz aynı zamanda. Yani bizim seçmenimiz meyhaneye gidene de bulursun, camiye gidene de bulursun. Bizde dedi özgürlük vardır. Biz baskı kuran bir parti değiliz. Hazır hale getirin partinizi dedi. Biz hazır hale getirdik. Sessiz, sakin 81 vilayette teşkilatlandık. Bugün seçime girme yeterli için 41 vilayette 3'te 1 ilçeyi tamamlamak lazım. Biz dolu dolu fazlasıyla 21 Aralık 2021 günü geçen senenin sonunda 48 vilayetle kongremizi tamamladık. 81 vilayette de kuruluşlarımızı tamamladık. Şimdi üye sayımızı hızla artırıyoruz. Çünkü ikinci aşamaya geldi. Üye sayımızı hızla artırıyoruz. Ve dolayısıyla geçen de Seçim Kurulu, Yüksek Seçim Kurulu ilan etti. Türkiye'de 124 tane parti vardır. Hakikaten bir parti kalabalığı vardır, fazlası vardır. Ama bunların içerisinde 27 parti seçime girebiliyor. Öyle düşündüğünüz zaman da normal. 27 parti normaldir bir ülke için. 27 partinin içerisinde sol partileri bir tarafa koyarsanız yani hemen hemen yarı yarıyadır bu. Demek ki 10-15 tane sağ parti var, gerisi sol parti. Sağ partilere baktığınız zaman ittifaklara girmişler. Birisi Millet İttifakı'nda bir kısmı, bir kısmı da Cumhur İttifakı'nın içerisinde. Geriye kalan az sayıda parti kalıyor. Biz de şu anda partimiz güçlendi. Zafer Partisi ile bir münasebet içerisindeyiz. Dostluk ilişkimiz var. Neden? Aynı istikamete bakıyoruz. Milliyetçilik çizgisi ve muhafazakarlık çizgimiz uyuşuyor. Atatürk'te, Cumhuriyet'te ve ecdada bakış açımızda biz de Selçuklu'yu da severiz, Osmanlı'yı da severiz. Cumhuriyet dönemi de bizim dönemdir. 1750 senelik tarihi bir tek parça kabul ediyoruz. Biz tarihi birbiriyle çatıştırmayız. Hepsi bizim kahramanımızdır. Hepsi bizim hatasıyla, günahıyla, sevabıyla nasıl dedemize, babamıza düşman değiliz. Hepsini bağrımıza bastık, önümüze bakıyoruz. Bizim için istikbal, gelecek önemlidir. Beraber hareket etmeye karar verdik Zafer Partisi ile.
O zaman şöyle bir siz geldiğiniz noktadan yola çıkacak olursam, şimdi Zafer Partisi'nin herhangi bir ittifak noktasında bir birlikteliği yoktur.
Yok.
Sizin de düşündüğünüz herhangi bir ittifak içerisinde olmanız, yani Türkiye'de iki tane şu anda ittifak var. Bir Millet İttifakı var, bir Cumhur İttifakı var. Üçüncü ittifakın tahmin ediyorum şu anda öyle bir çalışması var mı yok mu onu bilmiyorum ama şu anki sizin düşünceniz nedir? Hangisine daha yakın? Hangisiyle birlikte bir sandık içerisine gidilecek? Neticede burada iki renk ortaya çıkacak.
Şimdi biz İttifaktan ne anlıyoruz? İlk önce ona bakmak lazım. İttifak demek müttefik olmak demek. İttifak demek asgari müştereklerde birleşmek demek. Türkiye'nin milli değerlerine, Cumhuriyet Atatürk başta olmak üzere ulusal egemenliğe ve vatan misak-ı milliye sahip çıkması lazım. Milli mutabakat ittifakı olmalı bu. Milli mutabakat. İsimleri farklı olabilir ama şimdi iki ittifak var. Anayasal ilkeler. Özellikle anayasanın değiştirilemez maddeleri vardır. Şimdi bu maddeler konusunda bu ittifaklar ne düşünüyor? Anayasanın ilk dört maddesi. Tabii. Şimdi ben bakıyorum iki ittifakta da anayasanın ilk dört maddesiyle ilgili bir husus yok. Milli egemenlik konusunda bir husus yok. Biliyorsunuz mutabakat metni imzaladılar. Bu Cumhur İttifakı'nda da var. Millet İttifakı'nda da var. Halk buna bakmıyor. Yani halkın dikkat etmediği iki tane şey var. Bir, partilerin programları ve başındaki liderleri kimdir? Yani bunların liyakatları var mıdır? İki, bir ittifak oluşturmuşlarsa ittifakın unsurları nedir? Yani Türkiye'ye ne vaat ediyorlar? Şimdi ne yapacaklar bunlar? Yani bir anayasadır bu. Bir araya geldiğiniz zaman Türkiye'yi teslim edeceksiniz. Şimdi bir şirketiniz var. Müdür alıyorsunuz. Müdüre ne diyorsunuz? Getir kardeşim bakayım. CV'ne bir bakayım. Yabancı dilim var mı? Daha önce bu konuda mesleğinle ilgili başarılmış projelerin var mı? Yani kendini nasıl ifade ediyorsun? Şirketimizi ve projeleri nerede görüyorsun? Kaç yılda bunları başaracaksın? Peki bunların garantisi nedir, değil mi? İnce eleyip sık dokuyorsunuz. Şirketinize müdür alırken şirketiniz ne kadar önemli, değil mi? Şirketinizin namusu, onuru, gururu, haysiyeti bu adama teslim ediyorsunuz. Peki ülkeyi teslim ederken aynı hassasiyetleri, aynı titizliği niye göstermiyorsunuz? Özellikle şirketlerin milli meseleleri yoktur. Ülkelerin bir de milli meseleleri vardır. Milli meselelere bakış açısı. Tabii bakıyorsunuz bunların liyakatları nedir? Daha önce neyi başarmışlar, neyi mahvetmişler? Bunlara bir bakmak lazım. Şimdi mutabakatın içerisinde, ittifakların içerisindeki kişileri ben inceliyorum, bakıyorum. Mesela Millet İttifakı'nın içerisinde Davutoğlu geldi, Babacan geldi, işte Meral Akşener Hanım var, işte Saadet Partisi var, öbür tarafta da CHP var, Demokrat Parti var. Dışarıdan da HDP'nin destek verdiği söyleniyor. Şimdi peki HDP diyor ki ben destek veririm ama şartlarım var diyor. Süfle veriyor. O da diyor ki bakarız diyor. Bir partinin belediye başkanı gidiyor, HDP'yi ziyaret ediyor. Önemli insanlarını. Bir takım münasebetleri görüyoruz. Şimdi Cumhur İttifakı'na yüzümüzü dönüyoruz. APO'yu televizyona çıkarıyor. Diyor ki sizin elinizde filanca varsa Selahattin ben de diyor APO var diyor. Yani Kürt oylarına mesaj veriyor. Ya bu Kürt de bizim vatandaşımız, Laz da Çerkez de hepsi Alevisiyle, Sünnisiyle bizim vatandaşımız. Biz Türkiye'nin milli çizgilerinden, kırmızı çizgilerinden taviz vermemek suretiyle kişilerle masaya oturabiliriz. Fakat oturdukları Kürt vatandaşının kendisi değil, Kürt'ü tam temsil etmeyen, Bir takım söylemler yapan insanlar. Şimdi iki tarafta da geçmişte açılım yapıldı biliyorsunuz. Bunları dosdoğru söylemek lazım. İsterse oy falan gelmesin. Yani hiç önemli değil. Bizim kırmızı çizgilerimiz var. Biz terör örgütüne iltisaklı hiçbir şeye taviz vermeyiz. Bu cennet bile olsa gelse bize bunu kabul etmeyiz. 2 kere 2 4 bu. Neden? Türkiye'nin vatanın bölünmez bütünlüğüne göz dikmiş kim olursa olsun, emperyalist bağlantılı, terör iltisaklı kim olursa olsun, bu vatandaşları bağlamaz bu iş. Kürt, Laz, Çerkez hiçbirini bağlamaz. Ama bunların kuruluş şekli, adam alenen diyor ki ben diyor işte Türkiye'de böyle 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 özellik isterim diyor. Biz Türkiye'mizi parçalamak, bölmek için yola çıkan bir parti değiliz. Bilakis bu akrabalık, etnik gruplarıyla kardeşlik bağlarını güçlendirmek üzere yola çıkıyoruz. Biz marketi parçalayıp da 4 tane bakkal dükkanı kurmak istemiyoruz. Bakkalı parçalayıp da 5 tane büfe kurmak istemiyoruz kardeşim. Biz marketi hipermarkete çevirmek istiyoruz. Daha güçlendirmek, daha büyütmek istiyoruz. Şimdi bakıyorsunuz Millet İttifakı'nda şimdi Meral Akşener var, milliyetçi kökenli dersiniz. Şimdi nasıl sıcak bakıyor o işe? Şimdi Ahmet Davutoğlu, Babacan. Geldiler AK Parti'den koptular. Geçmişte bütün illiyet bağları var. Geçmişte eğer bir felaket varsa bunların da payı var. Yani Tayyip Bey'in orada haklı olduğu husus var. Ben kötüysem siz de kötüsünüz demeye getiriyor. Şimdi beraber oldular. Peki CHP seçmeni onları nasıl içine sindirecek? Peki Saadet Partisi bunların zaten oluştuğu ana karargahtır, mecradır. Buradan oluştular. Geçmişi de onların. Hepsi de bizim geçmişimiz. Tamam mı? Ben diyorum ki, şunu diyorum. Kardeşlerim bir araya gelelim. Oyları bölmeyelim. Türkiye'nin milli egemenliğini tanımlayalım. Anayasanın değişmez ilkelerini tanımlayalım. Olmazsa olmazlarımızı şuraya koyalım. Kalkınma planlarımız farklı olabilir. Burada birbirimizle yarışabiliriz. Ama olmazsa olmaz konusunda biz anlaşamazsak ittifaka giremeyiz. Olmazsa olmaz. Tabii. Kırmızı çizgilerimiz var. Kırmızı çizgilerde anlaştığım tek parti, bugüne kadar baktım. Yani temas ediyoruz. Daha olabilir belki. Yani yakın olan var. Ama şu anda bir anda hani artı eksi birbirini çeker yapışır ya mıknatıs. Bir anda kendiliğimizden bir araya geliverdik Zafer Partisi ile. Neden? Dedi ki çıktı parti televizyona. Ben dedi çok aşırı milliyetçilik söylemlerimden vazgeçtim. Atatürk çizgisinde milliyetçiliği kabul ediyorum dedi artık. Biz Atatürk milliyetçisiyiz. Bu önemli bir kavramdır. Nedir? Atatürk milliyetçiliği bütün etnik grupları kucaklayan, vatandaşlık ilkesi üzerinden siyaset yapmayı öngören, Cumhuriyet'in rejimine %100 bağlı, anayasanın değişmez maddelerini ön plana çıkaran, değil mi? Bir ulus milliyetçiliğidir. Bu ulus hepimizindir. 27 etnik millet yaşıyor Türkiye'de. 27 etnik milletin milliyetçiliğidir. Vatan milliyetçiliğidir. Dolayısıyla bunun içinde etnik milliyetçilik yoktur. Yani kafatasçı milliyetçilik, mezhepçi bir ayrışım da yoktur. Mezhepçilik yoktur. Etnik milliyetçilik yoktur. Biz mikro milliyetçiliğin, mikro mezhepçiliğin, işte bu tür ayrımcılığın peşinde değiliz. Hangi dini inançtan olursa olsun, <clears throat> hangi ırktan gelirse gelsin, hangi kültüre sahip olursa olsun, Mecusi olsun, ateist olsun, ne olursa olsun, dini inancı farklı olsun, Türkiye Cumhuriyeti pasaportunu taşıyan herkese biz devlet olarak eşit mesafede olmak zorundayız. Türkiye Cumhuriyeti'ne yaşayan vatandaşlara Türk denir. Türk bir üst kimliktir. Bütün etnik kimliklerin kucaklayıcısıdır. Dünyada bir üst kimlik, Alman kimliği üst kimliktir. Orada yaşar, ayrı milletler bile yaşıyor. Alman vatandaşı olmaktan övünüyor. İngiliz vatandaşı olmak. Amerika'da şu ana kadar hesap ettik 110'a yakın ayrı millet yaşıyor. 330 milyon nüfusu var.
Ama Amerikalı.
Amerikalıyım ben diyor, övünüyor. Diyorsun ki Afrika'da, karıştırma Afrika'yı diyor. Ben Amerikalıyım diyor. Amerikan pasaportum var diyor. Bu bundan övünecek, o milliyetçilik olmayacak. Ben Türk milliyetçiliği dediğim zaman üst kimlik milliyetçiliğidir bu. Kürt de, Laz da, Çerkez de, Türkmen de hepsi Türk milliyetçisidir. Olmak zorundadır. Atatürk milliyetçiliği diyoruz biz buna.
Irklar Türk milletinin altına girdi.
Dolayısıyla ya ırkların üstündedir bu. Yani bir vatanın ismidir bu. Kurulmuş artık. Bu ismi ne değiştirebilirsin?
Zafer Partisi'nin çıkışının ikinci çıkışı da bu sizin bahsetmiş olduğunuz geldiği noktadaki Suriyeli üstünden biraz daha.
Tabii tabii. Yani biz şimdi üçüncü bir ittifak telaffuz ettik biz artık. Üçüncü ittifak kuruluyor. Bunun adı ne olur?
Ne olur?
Yani bunun adı çeşitli isimler hafızamızda şu anda terennüm ediyoruz ama herkesi birleştirici bir isim çıkacaktır. Sürpriz yakında çıkacaktır. Dolayısıyla mırıldanarak ittifak yapan, kapalı kapılar ardında görüşme yapan, görüşme sonrası ne açıkladığı belli olmayan ittifakların yerine adam gibi konuşan, Türkiye Cumhuriyeti kurulmuş kardeşim. Kuruluş felsefesi vardır. İstiklal Harbi yapılmıştır. Türkiye Anayasası niye tartışıyorsunuz? Bizler kalkınma projeleri sunacağız. Devlet kurulmuş, devlet kurmaya gerek yok. Biz devletin değerlerini, milli, manevi, ahlaki bütün değerlerini bir kasaya kilitleyeceğiz, muhafaza altına alacağız. Bizim söyleyeceklerimiz, bizim 3. İttifakın söyleyeceği, biz fakir edebiyatı yapmayacağız. Fakirin cebine nasıl para koyacağız? Kalkınma ekonomisini konuşacağız. Ülkeyi nasıl kalkındıracaklar? Hayatında devlet mi yönetmişler bunlar? Yani başbakanlık yapmış Davutoğlu, devlet batmış. Öteki yapmış Maliye Bakanlığı, hazineden sorumlu, hazine batmış. Biliyordun da fikrim vardı da niye söyleme? Dinlemedi. O zaman söyleseydin onu. Şimdi söyleme zamanı değil. Yani devre dışı kılınca mı söylüyorsun? Oradayken delikanlılık, bu delikanlığa da yakışmaz. Biz delikanlı bir partinin ve ondan sonra geçmişin, delikanlıların, soyun, ecdadın, ahvadın, ahvadıyız. Bu geçmişin ahvadıyız. Yani bizler mertiz, delikanlıyız, dost doğru söyleyeceğiz. Kazanımlarımız vardır. Burada beraber miyiz? Hayır diyorlar. Şimdi mutabakat yaptılar Millet İttifakı. Ne çıktı? Milli egemenlik yok. Anayasanın ilk 4 maddesi yok. Atatürk yok. Cumhuriyet yok. Ne var? Sen neyin mutabakatını yaptın? Peki öbür tarafa dönüyorum Cumhur İttifakı'na. Ey Devlet Bahçeli, buradan sesleniyorum sana. Sen ne menen bir milliyetçisin. Andımız indiriliyor, TC indiriliyor, sesini çıkartmıyorsun. Gidiyorsun mecliste çekimsel oylar veriyorsun. Bu kadar ondan sonra onursuz musun, bu kadar gurursuz musun? Öyle efelenerek, dayılanarak siyaset yapılacaksa biz Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nın neferlerinin çocuklarıyız. Daha fazla yaparız. Tamam mı? Yani biz Görüyorsunuz Zafer Partisi de öyledir. Ümit Bey de ben de öyleyim. Bu konuda çok ateşliyiz. Bu işi hani Süleyman Demirel derdi ya, kapı kaptırmayız. Biz vatanı kimseye kaptırmayız kardeşim.
Yeter ki o fırsat verilsin diyorsunuz.
Tabii.
Adalet ve Adalet Partisi'nin olası düşünceler içerisindeki nelerdir? Özellikle şimdi ittifak noktasında tabii bir yere geldiniz ama şu anda da kazan kaynıyor. Rahmetlinin de güzel şeyi vardır, söylemleri vardır. Kazan mutfaktan kaynar.
Tabii. Kesinlikle öyle.
Şimdi mutfakta sıkıntı var mı şu anda? Veya sizin düşünceleriniz içerisindeki nasip kısmet olursa geldiğiniz zamanki şeyleriniz neler, projeleriniz neler?
Şimdi ben Osman Bey bir tıp hocasıyım. Bizde ne yaparsın? Hastalığı teşhis edersin. Teşhis etmek için röntgen çekersin, tahlil yaparsın, ultrason yaparsın, yaparsın, yaparsın. Teşhisi iyi koymadan tedavi yapamazsın. <clears throat> Şimdi ortada yatan bir şey var, hasta var. Devlet hasta devlet.